Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Yine bugün sizlerle beraberiz. Yine üzücü olan trafik kazalarını irdelemek, insanların hakkını anlatmak, ceza davalarının nasıl tazminat davalarında haklarını takip edeceklerini anlatmak için tekrar bir aradayız. Şimdi vefat edenlerle alakalı destekten yoksun kalma tazminatını anlatmak durumundayız. Destekten yoksun kalma tazminatı, bir insan eğer söz konusu olay meydana gelmese, yaşasaydı bize hayatı boyunca ne kadar destek olacaktının özeti. Destekten yoksun kalma tazminatı bu. Bu durumda tabii kusurun çok önemi var. Özkan Bey tam kusurluysa eşi Hatice Kiraz'ın vefatından dolayı kendisi hiçbir tazminat alamaz. Araç sahibinin Özkan Bey olduğunu düşünüyorum. Yani araç sahibine işleten denir hukukta %90. İşte uzun süreli kiralayan, ariyet alan gibi böyle belli tanımlar var. Bu tanımlarda işleten sayılanlar değişir ama biz genel olarak araç maliki, kayıt malikini işleten olarak değerlendirelim. Hatice Kiraz'sa eğer araç sahibi, bu durumda Hatice Kiraz'ın vefatından dolayı kimse tazminat alamayacaktır. Ama araç sahibi Özkan Bey ise veya bir başka kişi ise bu durumda Özkan Bey zaten kendi kusurlu olduğu için tazminat alamayacak tam kusurluysa, ama Hatice Hanım'ın eğer Özkan Bey ile ortak 18 yaşından küçük çocukları varsa, Hatice Hanım'ın annesi babası sağ ise, ki annesi de rahmetli oldu kazada, babası sağ ise Hatice Hanım'ın vefatından dolayı babası 18 yaşından küçük çocukları, 25 yaşından küçük yüksek okul okuyan, üniversite okuyan çocukları, kız varsa 22 yaşından küçük kızları bekar olmak kaydıyla tazminatı alabilirler. Hatice annemiz veya kızımız yaşasaydı bize şöyle bir destek olacaktı. Bu hukuken kabul edilir. Babanın destek göreceği, çocukların destek göreceği ve buna göre bir tazminat hesaplanır. Kimden alınacak para? Sigorta şirketinden. Hangi sigorta şirketinden? Olaya başlarken varsayım olarak Özkan'ın tam kusurlu olduğunu varsayarsak dedik. Bizim içinde bulunduğumuz aracın, yani Özkan Bey'in kullandığı aracın sigorta şirketinden. Peki bu alınan tazminattan dolayı daha sonra Özkan Bey'e bir zarar gelir mi? Yani biz, ya ben Özkan'ın 10 yaşında 15 yaşında çocuğuyum. Vekaleti zaten Özkan Bey veriyor velayeten ve annemi kaybettim diye o çocuk dava açıyor. Açtığı davada bir para alınıyor. Daha sonra sigorta şirketi ödediği parayı gelip tekrar Özkan'dan alınacaksa sağ cebinden alıp sol cebinden, yani buradan alıp buradan geri vermek anlamına gelir. Böyle bir şey söz konusu olmaz. İstisnai hallerde ancak olabilir. Faraza Özkan Bey'in kullandığı aracı kullanmaya ehliyeti yok ise bu durumda sigorta şirketi her ödediği parayı Özkan Bey'den, araç sahibinden daha doğrusu alacaktır işletenden. Özkan Bey olduğunu varsayalım. Özkan Bey'den alacaktır. Bir diğer ihtimal, diyelim ki istihap haddi aşıldıysa, yani aracın içerisinde 5 kişilik araca 10 kişi binildiyse bu durumda da sigorta şirketi ama kaza münhasıran bu istihap haddi aşılmasından meydana geldiyse, yani bütün sebep bu istihap haddi aşılmasından kaynaklandıysa sigorta şirketi ödediği parayı yine Özkan Bey'den gelip geri isteyecektir. Başka bir ihtimal, aracımızın sigortasının süresi bitmiştir belki, unutmuşuzdur. Bu durumda güvence hesabından tazminat alınır. Güvence hesabı ödediği her parayı aracın sürücüsünden geri talep eder. Tabii böyle bir ihtimal yok ama hani biz hukuki bilgi vermek adına söylüyorum. Uyuşturucu madde veya alkolün etkisiyle bu kaza meydana geldiyse bu durumda da sigorta şirketi ödediği tüm paraları geri Özkan Bey'den talep edecektir. Eğer biz ehliyetimiz var, herhangi bir Uyarıcı madde, uyuşturucu madde kullanmadık. Alkol yok. Sigorta poliçemiz var. Bu durumda sigorta şirketi ne öderse bunun hiçbirini kimseden geri almaya hakkı yoktur. Tazminatlar bugün 500 bin liraya kadar kişi başı, vefat başı ve yaralı başı teminat sağlamaktadır. Bu teminata kadar alabiliriz. Hatice'nin desteğinden yoksun kalanlar eşimiz talep edemeyecektir. Çünkü kusurlu çocuklarımız ve babamız. Annemiz de çünkü aynı kazada rahmetli oldu. Şimdi tabii eğer Özkan Bey kusursuzsa veya bir kısım kusurluysa Özkan Bey de talep edebilecek. Karşı araca kusur verilirse karşı aracın kusuru nispetinde, tabii teselsül hükmü söz konusu, bu detaylara, teknik konulara girmeyeyim. Özkan Bey adına konuşayım. Karşı aracın kusuru nispetinde o da eşini kaybettiği için destekten yoksun kalma tazminatı talep edebilecektir. Dürdane Argun annemizin vefatından dolayı da yine Dürdane Hanım'ın eşi yaşıyorsa bu eşi, yani Hatice Hanım'ın babası eşini kaybettiği için destekten yoksun kalma tazminatı talep edecektir. Yine kızını kaybettiği için destekten yoksun kalma tazminatı talep edecektir. Dürdane Hanım'ın annesi veya babası sağ ise, yaşlarını tam bilmiyorum, muhtemelen hakkın rahmetine kavuşmuşlardır. Eğer sağ ise onlar da talep edebilirler. Ya da Dürdane Hanım'ın da 25 yaşından küçük okuyan veya 22 yaşından küçük bekar kızı veya 18 yaşından küçük çocuğu varsa bunlar da desteğinden yoksun kalmışlardır. Kusur durumuna göre hangi aracın sigortasından isteyeceğimiz ortaya çıkacaktır. Tabii yolcular açısından talep ederlerken bütün kusurları talep edebiliyorlar. Kimin kusurlu olduğu, ne kadar kusurlu olduğu onlar açısından önemli değil. Sadece Özkan açısından kendi kusurunu isteyemeyeceğini bilmeliyiz. Tabii araç içerisinde yaralı kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, vatandaşlarımız var. Hangi araçta kimler, mesela ağır yaralanan sürücü ile Özkan ağır yaralı. Araçtaki kızı Sudenaz yaralı, Nagihan yaralı, Nurbanu yaralı. Araç biraz fazlayız ama tabii yaşları da çok önemli. Kaç yaşındalar? 5 yaşında mı? 6 yaşında mı? Hani istiabadini aşan bir durum söz konusu olmaz küçüklerse. Mustafa Argun, Emine Argun. Mustafa Argun da kayınpederi muhtemelen. Emine Argun var bir de Dürdane Argun var. Yani araç içerisinde kaç kişi olduğunu da tespit etmekte fayda var bu dosyada. Sonuç itibariyle Allah yaralılara acil şifalar versin. Yaralıların da kendileriyle alakalı. Annelerinin vefatından dolayı destekten yoksun kalma tazminatı Sudenaz, Nagihan, Nurbanu bunlar alabilir. Bunlar yaşları önemli tabii. Kardeşler talep edemez. Dediğim gibi annenin vefatından dolayı ancak alabilir. Tabii kendi yaralanmalarıyla alakalı da tazminat talep edebilirler. Sürücümüz de karşı araç kusurluysa ancak yaralanmasından dolayı iş göremezlik tazminatı talep edebilir. Yaralanmayla alakalı detaylı kısaca geçici iş göremezlik, sürekli iş göremezlik, bakıcı gideri, tedavi gideri, bunları sigorta şirketinden 500 bin lira sakatlıktan dolayı, 500 bin lira tedavi gideri olmak üzere 1 milyona kadar bugün itibariyle talep etme hakları vardır. Bunun dışında araçtaki hasarla alakalı Özkan Bey'in kullandığı aracın kaskosu varsa bu araçta meydana gelen tüm hasarı, alkollü değilsek, ehliyetimiz varsa kasko şirketimiz bu hasarın tamamını ödeyecektir. Bir sıkıntı da çıkarmayacak. Tabii karşı araçta meydana gelen bir hasar var. Burada bir problem yaşayacağız. Bu karşı araçtaki hasar bugün Özkan Bey'in tam kusurlu olduğu varsayımıyla 50 bin liraya kadar karşı aracın zararı, hasar bedeli giderilir. Ama 50 bin liranın üzerinde bir hasar meydana geldiyse, bir değer kaybı meydana geldiyse bu Özkan Bey'den aracın sahibi kimse ondan talep edilebilecektir. Tabii kaskomuz varsa bu kasko içerisinde ihtiyari mali mesuliyet teminatı oluyor bazen. Bu ihtiyari mali mesuliyeti de aracın hasarında 50 bin liranın üzerindeki kısmı ödeyebilir. Tabii bunun dışında araç hasarı ile alakalı diye kaskomuzla alakalı varsa kaskomuzla alakalı diyebileceğimiz diğer bir şey kaskolarda ferdi kaza teminatı oluyor. Kendi aracımızın, Özkan Bey'in kullandığı aracın içindeki tüm insanlar vefat ettilerse vefatlarıyla alakalı, yaralılarsa yaralılık oranıyla alakalı olarak bu ferdi kaza teminatını talep edebileceklerdir. Bu ekstra ayrı bir can sigortasından kaynaklanan tazminattır.